Merhaba, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bu haftanın konusu yönümüzü hatırlatan hareket. Biraz hareketten bahsedeceğiz. Ee, hareketi nasıl algıladığımız, nasıl yaydığımız ve e, nasıl e, ifade ettiğimizle ilgili konuşacağız. Bu birazcık bizi yön kavramına doğru hareket ettirecek. Ee, burada konuştuğumuz hareket. E, ve bunu şu an şimdi de dediğimiz kavramın içinden aktarmaya başlamak istiyorum. Şimdi hepimiz şimdi dediğimizde farklı farklı algılar oluşabilir. Şimdi de belki işte bu konferansı dinliyorum ya da şimdi de konferans anlatıyorum diyebilirim ben. Ya da başka başka şeyler bu şimdinin içini doldurabilir. Biraz bunun farkında mıyız? Yani şimdi dediğimizde alanımızda nelerin olduğunu, nelerin aktığını, nelerin fark edilir olduğunu fark edebiliyor muyuz? Ve bu şimdi dediğimiz yerin içinde neler oluyor? Biz oraya kendimiz bir katkı sağlıyor muyuz? Onun e, şuurlu bir hareketi şimdi dediğimiz kavramın içine yerleştirebiliyor muyuz? E, bir, bu tabii ki bir soru, aynı zamanda içinde cevapları da barındırıyor. Buradaki algımız ve tanımlarımız önemli. E, bunu ne kadar fark ettiğimiz önemli ve bunu ne kadar esnetmeye, genişletmeye, daha bütün bütünsel bir yere taşımaya olan e, hevesimiz ve buna olan ihtiyacımıza bakmak gerekiyor. E, bu bir soru olarak kalsın ve belki şimdinin içinde bu konferansı dinleyenler e, bununla beraber belki bir hareketi, içsel bir hareketi başlatır. Ve biz burada şuna beraber bakalım. Bu şimdi dediğimiz ve kendi tanımlarımız, algımızın içerisine ruh dediğimiz kavramı nasıl e, dahil ediyoruz? Ve şimdi de e, bu ruh kavramını nasıl algılayabiliyoruz ve nasıl dahil ediyoruz? Bir tür e, katkı sağlamak gibi. Çünkü normalde şimdi dediğimizde klasik algımızda çokça şey gelebilir. Çokça şey bunun için doldurabilir. E, klasik benliklerimizin tanımlamaları olabilir. Ama biraz ruh dediğimizde daha farklı, daha bütünsel, daha genişleten, daha esnek bir e, bakış açısını, bir algıyı dahil etmekle ilgili bir şeyi konuşuyor olabiliriz. O yüzden ben tanıtım metninde yön içinde şimdi de merkeze yakın, esnek ve genişleyen demiştim. Çünkü benim için böyle bir şey ifade ediyor.
Tek başına tek bir kavrama, tek bir olguya ya da olayın içindeki tek bir şeye temas etmek değil de onu çevreleyen, onun görmediğimiz, o an görmediğimiz ama ardında ifade bulmaya çalışan tanımları, kavramları ya da işte hareketleri de görmek. Buradaki genişletme isteği ve arzusu işte o hareketi başlatan şey oluyor. Diğer türlü çok tek düze önümüze bir şey gelebilir. Evet, bu benim de klasik algımda ya da klasik benliklerimde ona bir cevap oluşturabilirim. O cevabı oluştururum ve bir sonraki ana doğru devam ederim. Ve burada da bir hareket var ama bizim bugün birazcık benim bahsetmek istediğim hareket daha şuurlu bir hareket. O şimdi dediğimiz kavramın içine gördüğümüz, her zaman yaptığımız ya da her zaman algıladığımızdan farklı bir e, hareketi dahil edebilmekle ilgili. Bu da şöyle çalışıyor. Biraz şimdiye soru sormak lazım. Yani şimdinin kendisiyle birazcık iç içe geçmek gerekiyor. Şimdi deyip ilk gördüğümüzü tanımlamak değil de o şimdiyi genişletmek için ona soru sormayı hatırlamak lazım. Bu da bizim algımızı genişleten bir yere doğru götürüyor. Şey gibi bu, merkezden uçlara doğru. Aslında kalbin kanı pompalamasına benzetiyorum ben bunu. Yani kalp kanı pompalıyor, merkezden tüm uçlara doğru, bedenin en uç noktasına kadar o kanı dağıtıyor ve geri topluyor. Tam da böyle bir şey. E, Hani bu aslında her an kalp atışında hissettiğimiz şeyi kendi hayat akışımıza da dahil etmek gibi muazzam bir ahengi içeriyor. Yani böyle tabii birazcık e, benzetmeyle bir şey oluyor ama hepimizin algısında onu canlandıran bir şeyler var. Ben de bu konferans hazırlarken hep bunu düşündüm. Yani böyle bir şeyi yaşatabilmek ve canlı tutmanın önemini. E, ve tabii her zaman olmayabilir bu. Yani bu da çok doğal. Çünkü hayat akışında bir sürü farklı farklı olayla, kişilerle ya da durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu hayatımızın içinde duygularımızı, düşüncelerimizi tetikleyebiliyor. Açığa çıkartabiliyor birçok şeyi. Onlara rağmen ama onlarla birlikte hareket etmekle ilgili bir yere doğru bizi götürüyor. E, ama tabii ki burada o klasik algı ve klasik tanımların ötesine çıkmayı istemek gerekiyor. Yani ben çünkü ben bu halimle okeyim, ben böyle algılıyorum ve benim için bu çok normal. Zaten her şey yolunda dediğimiz noktada onu değiştirmek ya da dönüştürmekle ilgili bir hareketimiz de e, olmayacaktır. E neler yapabiliriz? Bu tabii kendini gözlem hep söylediğimiz şey. Belki ben bile kendi konferanslarımda aktardığım, e, çokça sıkça kullandığımız bir şeydir ama bu çalışmanın önemli bir parçası ve bununla bayağı vakit geçirmek gerekiyor. Yani insan kendini gözledikçe gözledikçe fark edebiliyor bazı şeyleri. Çünkü bugün bu konferansta duyabilirsiniz ya da ben de bunu zamanında birilerinden duydum, birileri söyledi ya da okudum. Ama bunu tamamen insan kendi hayatında yaşamaya, canlı tutmaya ve aktif etmeye başladıkça, işte o hareketi sahiplenip tutup onun sorumluluğunu aldıkça bir şeyler fark edilebilir oluyor. Ve bu bunun için belli bir hız gerekmiyor. Yani illa işte tanımlanmış bir şey yok. Her bir varlık, her birimiz, yani her bir birey ne kadar yapabiliyorsa yapabildiğimize odaklanmak. Hep işte şöyle öğreniyoruz. Önümüzdeki işi yapmak, işte ona uyanık olmakla ilgili. Önümdeki işin ne olduğunu farkındaysam zaten onunla ilgili çabayı da ortaya koyabilirim. Yeteri kadar bu fiziksel bir çaba da olabilir, zihinsel bir çaba olabilir. Yeri geldiğinde oluşan duygulardan da ayrışmaya dair bir çaba da olabilir. Hem aynı anın içinde hem bir şeyleri toplamak, bir araya getirmek hem de bırakmakla ilgili bir arada çalışıyor. O yüzden hani başta sorduğum şimdinin içinde ne varı ilk aklımıza gelenlerin dışında diğer parçaları da görebilmekle ilgili genişleten bir yere götürüyor. Böylece yeni algı modelleri geliştiriyoruz aslında kendimizle ilgili, kendimizin daha yeni versiyonları belki. Bundan belli bir zaman önce e, söylediğimiz, konuştuğumuz, yaptığımız bir şey. Eğer kendi üzerimizde çalışmaya devam ediyorsak e, o da kendi içinde değişiyor ve dönüşüyor. Tabii bunun en önemli diğer şeylerinden biri, katkı sağlayan bir şey, bir grupla beraber çalışmak. Bunu da hep söylüyoruz. Ben de hep söylüyorum. Ama bu bir gerçek ve e, gerçekten çok sağlam çalışan bir şey. Çünkü insan tek başına olduğunda kendi krallığının içinde hareket ediyor. Söz sahibi kendisi oluyor. Kendi nasıl isterse öyle hareket ediyor. Ama bir grubun içinde çok küçük bir an bile olsa bu bir başka farklı e, düşünce yapısını, farklı bir duyguyu, böyle de bir şey varmış ya da böyle de davranılabiliyormuş gibi farklı farklı şeyleri görebiliyor. Dolayısıyla bir grubun içinde hareket etmenin o şimdi de hareket etme kavramına da çok hızlandırıcı bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Ben de kendi deneyimlerimden e, bunu söyleyebilirim ve tabii bunu yaparken insanın, yani her her bir bireyin farklı farklı zorlukları var. Yani kişisel zorluk dediğimiz bir kavram var. Bu biri için işte e, ne bileyim ifade etme güçlüğü olabilir. Bir başkası için e, herhangi bir başka bir duygu olabilir. Bunun bir kişisel zorluk olduğunu fark etmek ama ondan geri durmamak. Çünkü kişisel zorluklarımız bizim özgürleşme noktamızdır. Özgürleşmeye başladığımız yerdir. E bunu da eğer fark edebiliyorsak, ya nasıl fark edebiliriz? Şöyle olabilir mesela. Hep kaçındığımız bir şey olabilir. Yapmaktan kaçındığımız, söylemekten kaçındığımız hep böyle bir onu e, dur sonra ya belki ertelediğimiz bile diyebiliriz buna. Bir sonraya, bir arkaya attığımız bir şey.
Dolayısıyla hani oraya oraya bir uyanık olmak, bir, bir dakika orada bir şey var yani. Sürekli hem döngüsel olarak onu yapıyorsak ve kaçıyorsak oraya bir bakmak. Ama bu da böyle hani tamam ben bundan hep kaçıyorum, şimdi de yapayım, bunu değiştireyim gibi bir yerden değil ama onu kabul etmek. Yani önce onun varlığını kabul etmemiz lazım. Yani gerçekten böyle bir şey var. O, onunla yavaş yavaş bir temas halinde olmak ve o teması geliştirmeye çalışmak. Şimdi bu bir hareketi başlatıyor ve bu hareket şuur, yani içinde şuur barındıran bir hareket. Kalkıp sadece işte duydum ben yapıyorum deyip onu da otomatik yapmamak. Gerçekten neden yaptığımızın da farkına varmak. Kendimize de üç yüz altmış derece bakmak gibi bir şey bu yani. Tek bir yöne baktım. İşte ekrana bakıyorum şu anda. Gördüğüm bir şey var ama gördüğümün ardında da bir şeyi e, fark etmek, e, onu da kavrayabilmek e, ve o bütünsel e, algıya doğru bizi e, götürüyor. E, ve m, o ruhun bir ifadesi var burada. Bedenimiz aracılığıyla bir ifadesi var ve o ifadenin m, bu yapabildiğimiz şuurlu hareketler olduğunu e, paylaşabilirim. Çünkü e, biz nasıl hareket etmeyi seçiyorsak onu yansıtıyoruz, öyle ışıyoruz, öyle genişliyoruz anın içinde. Ya bir diğerine ilham olabiliyoruz, bazen de bir diğerini tetikleyebiliyoruz yaptığımız herhangi bir şey. Dolayısıyla sadece işin pozitif tarafı değil, negatif tarafları da var ama onu bir bütün olarak ele almakla ilgili bir yer o hareketin e, kıvamını belirliyor. Bugün e, gün içinde düşünüyordum hani bunu nasıl ifade edebilirim, nasıl aktarabilirim diye. Şöyle bir şey geldi. İşte bir kek ya da kurabiye yaparken bir kıvam yakalanmaya çalışılır ya, işte hatta tarifleri de olur, işte kurabiyenin hamurunun işte belli bir yumuşaklığı tarif edilir falan. O kıvamda olduğunda ancak piştiğinde e, tam olması gerektiği gibi bir yere varır. Dedim ki o zaman şimdideki hareketi şimdinin içinde var olan her şeyle birlikte o kıvama getirmek. Bunun için ne gerekiyorsa belki biraz duygu, evet duygunun varlığını görmek. Oraya daha bir düşünce getirmek ama bu otomatik kendimizden biraz ayrıştığımız bir yerden ve belki fiziksel olarak da hareketi o, o, o üçünün kıvamında bir şeyi şimdinin içinde yaşatabilmek ve canlı tutmak bizim bir şekilde sorumluluk duygusuna getiriyor. Çünkü ben o anın sorumluluğunu alabilirsem bütün bunları düşünebilirim. Bütün bunları sentezleme isteğim ve arzum olabilir. Diğer türlü çok hızlı bir otomatik tepki verebiliriz. Bu bir söz olur ya da işte o an içinde bir küskünlük olabilir, bir alınganlık çıkarabiliriz ya da herhangi bir olayla birlikte suçlayıcı bir tavırda olabiliriz. Yani karşımızdakini suçlayabiliriz.
Bunların hepsi çok hızlı ve kolay geliyor ve hepimizin hayatında e, belli e, olaylarda ya da durumlarda mutlaka var olmuştur, yaşanmıştır ve yaşanıyordur da. Hepsinden e, birden arınık olmak değil ama bunların varlığıyla ve bunların e, birazcık özgürleşmesiyle ilgili kendimize, dikkati kendimize çevirmekle ilgili bir şey. Bu böyle o kıvamı bulmak şimdinin hareketinin peşinde olmak gibi. İşte bir dedektif gibi yani. O kadar hassas, o kadar dikkatli ama emin hareketlerle e, bunu yaşatabilmek. Ve o an içinde çünkü bir seçim yapıyoruz. Birçok olasılık var. Bir olasılığı seçiyoruz. Seçtiğimiz anda onun sorumluluğunu da alabilmek. Yaptığımız şeyin arkasında durabilmek ya da diyelim herhangi bir olay yaşıyoruz ve o olay e, sonunda iyi hissetmiyoruz. Memnun değiliz yani. İçeride bir yerde bir, bir, bir şey böyle e, bu olmadı diyen bir parça hissedebiliriz. O zaman da bunu gözlemek. Bu çünkü bu da bir deneyim. Yani bu, bu da böyle olmadı, yapamadım gibi bir yerden hareket değil. Evet, böyle oldu, yaşandı ama ben şimdi bunu nasıl düzeltebilirim? Şimdi nasıl iyileştirebilirim ve nasıl dönüştürebilirim noktasında o şimdinin o kıvamlı hareketini yeniden bulmaya çalışmak gibi. Dolayısıyla biten bir şey değil, hep devam eden bir şey. Her anın içinde onu e, aktarabilmek, bir sonraki anı aktarabilmek, belki daha incelterek, daha farkında olarak, daha bütünleyerek bir hareketi e, oluşturmak. Bazen yeri geldiğinde bu durmak olabilir. Sadece durmak, sessiz kalmak, o sessizliği dinlemek. Bazen yaratıcı olarak, yaratıcı bir fikrin ya da yaratıcı bir eylemin açığa çıkması. Belki o belli bir anın içini tazelemek. Yani e, bazen o hep aynı şey olur ya, bazen şöyle bir örnek geldi şimdi aklıma. Hani bir tabakta bir yemek olur. E, Günlerce gider gelir sofraya. Gider gelir, gider gelir. Ama bir tazeliği yoktur artık. O canlılığını kaybetmiştir. E belli ki orada bir akış yok yani. O bir şimdinin hareketi değil o. O zaman onu değiştirmek, onu yenilemek ya da onu dönüştürmekle ilgili bir eylemi e, hatırlayıp şimdinin içine katmak değerli oluyor. Hep aynıyı seçmeden. E, Ben Merve olarak işte belli eylemlerde, belli durumlarda böyle olabilirim. Evet, biliyorum mesela, tanıyorum. Bazıları hemen böyle çok hızlı anın içine gelebiliyor. Ama artık onu da seçmemek. Bir süre sonra insan kendini gözlemleyince her ne kadar o parça seçmek istese de içeride bir yerde bir parça diyor ki artık değil. Yani artık bunu değiştir. Yani buradan bir hareket senin şimdin değil. Senin şimdin bunu da değiştirecek, dönüştürecek bir yerde gibi bir e, eylem, eyle- daha yeni bir eyleme doğru e, hareket ettiriyor.
Ee, birazcık yargı kavramından da bu noktada bahsetmek istiyorum. Çünkü şimdiyi birazcık baltalıyor yargılamak. Eğer bir yargılıyorsak o zaman şimdi de değiliz diyebiliriz. Ya da direnç çıkartıyorsak şimdi de değiliz. Çünkü şimdi bunlardan çok daha özgür. Anlatılan ve deneyimlenen ya da öğretilenlerden bunları söylüyorum. O zaman başka yerlere temas etmek istiyor kendi bireyselliğimizde. Ama bunlardan ayrıştığımızda daha bütünsel, daha sentezlenmiş bir noktaya doğru hareket ediyoruz. Mesela memnun değilsek şimdi de değiliz. Ee, ya da ne bileyim yargıyı söyledim. Negatifsek şimdi de değiliz. Negatif bir şey çıkıyorsa şimdi de değiliz. Biraz bu, buralarda gözlem alanı oluşturuyor. Yani mesela kendimizi memnun hissetmiyorsak ya da baktık ki yargılıyoruz ve bunu fark edebiliyoruz. Şimdi de olmadığımızı fark ederiz. Bu, bütün bunlar bizim yönümüzü belirliyor. Aslında hiçbiri birbirinden ayrı değil. Hepsi iç içe. Farklı biri önde, sonda, geride de değil. Hepsini aynı anın içerisinde bir araya getirmek bizi yönümüzü belirliyor. O zaman yön dediğimiz şey e, tek bir tarifin içine sığamaz. Bugün benim bu konferansta söyleyeceklerim de yönü tarif edemez. Ama yöne ışık tutabilir. Çünkü her birey kendi için ne yapıyorsa, ne katkı sağlıyorsa yönünü kendi belirlemiş oluyor. E bu, bunlar böyle bir pınarı besleyen yan damarlar gibi. Ne kadar o besleyecek damarları kullanırsak kendi nehrimiz, o, o yolumuzun akışkanlığı o kadar aktifleşebilir. Ve ruh kavramı tazeleyendir. İçinde sevgiyi, canlılığı ve o tazeliği getiren her türlü maddeyi barındırır. Onu çekebildiğimizde o zaman bizde parlayan bir şey oluşuyor. Yani o anı parlatıyoruz. Bu belki birinin şarkı söylemesi olabilir, birinin yaptığı bir resim olabilir. Ama onu gören bir diğer göz farklı bir şey hisseder. Nasıl tanımladığı önemli değil o şimdi de. Ama e, daha kalpte, daha derinde hissedilen bir şey olur. Ve o, o, o görünen dışarıdan birini gözlemleyerek olabilir. Ya da kendiyle ilgili de olabilir bireyin. Dolayısıyla o başka bir parlaklığa, bir sonraki basamağa doğru e, taşıyan olur. Ve yön o yüzden e, tek e, bir tarif değil, çoklu bir şekilde genişleyen ve kapsayan bir kavram olarak m, algılamak, hep de yenilenen bir şey olması. E, bitti budur, bu yönü böyledir diyebileceğimiz bir şey değil. Çünkü her birimiz, her bir varlık her anın içinde yenileniyor ve tazeleniyor. Bunu ne kadar seçtiğimize bağlı, nasıl yaşattığımıza bağlı.
Bir de sadece bunları ifade etmek değil, gerçekten deneyimlemek. Çünkü o zaman yaşayan canlı bir örnek haline gelebiliriz. Bir şey söylemeye, anlatmaya, e, gerek kalmadan sadece yapan olduğumuzda o yapma hali e, her zaman fark edilebilir ve e, bir fayda sağlar. Yaptığımız eylemlerin faydalı olması, fayda sağlaması ve ileriye dönük, sonraya taşıyan o devam eden e, anların birleşimi olması e, ve katma değer katar. Hem kendi varlığımıza hem içinde bulunduğumuz birliğe, e, varoluşun tamamına. Bir tür kendi vazifemizi, kendi sorumluluğumuzu tamamlamaya çalışmak gibi. Ama herhangi bir tanıma sığdırmadan. Bu aralar e, bu, bu çok çalışıyor benim için de. Çünkü tanımlamaya meyil eden ben de öyleyim. Tanımlansın işte, tırnak içinde güzel, an- daha anlaşılır olur gibi. Çünkü zihin böyle algılamak istiyor. Ama daha sezgisel bir yere taşımak, onu daha içselleştirmek ve sadece o anı bütünleyen her şeyi hatırlamakla ilgili. Yani bugün sadece şu an burada bir konferans veriyorum gibi değil, ifade ettiğim e, her şeyle birlikte e, bugün bunları söyleyebiliyorsam bunu besleyen tüm grup arkadaşlarım, öğretmenim ve diğer etrafımda ailem, diğer herkesin bunu beslediğini bilerek sadece ben ve bir konferans olarak değil, bunu daha bütüncül, daha kapsayıcı bir yerden hissettiğimde o zaman şimdinin içinde daha güçlü hissediyorum. O zaman şimdiyi taşıma halim daha farklı oluyor. O zaman temas ettiğim şeyler hem kendi içimde hem de dışıma doğru daha farklı bir algı oluşturuyor kendi içimde diyorum. Ee, ve bugün konferansımı böyle tamamlamak istiyorum. Niyetim bu, bu bağlamda birçok e, dinleyen din ve kavramak, anlamak isteyen herkes için canlı ve taze olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Soru varsa soru alabilirim. Sorumuz yokmuş. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz ve bu anı paylaştığınız için. İyi akşamlar.